Evet arkadaşlar, bugün aracımıza park sensörü yapıyoruz. Hasan Usta yanımızda şu an park sensörü yapıyor. Evet, görüyorsunuz. Evet. Ustamız şu an yoğun bir şekilde çalışıyor. Hasan ustamız yoğun çalışıyor. Evet. Tabii fıstık da gözüküyor. Evet. Bu fıstık benim fıstığım oluyor. Yeğenim oluyor. Bunu da gördünüz. Evet. Bakalım nasıl olacak. Yeni park sensörümüzü deniyoruz. Evet. Bakayım çalışacak mı? Evet, şu an deniyoruz. Park sensörümüzü şu an deniyoruz. Montajını yapıyor Hasan Usta. Evet.
Diyorsun, durdur onu. Anahtar aldın mı?
Anahtar aldım.
Ha.
Kapı açık.
Bak takman geri vitese.
Evet, aracımızı şimdi geri vitese takacağız.
Kontağı aç. Çalıştırma.
Kontağı açıp çalıştıracağız aracımızı.
Çalıştırma.
Yok. Bunu görmedi Hasan.
Hı.
Bunu görmedi.
Geri vitese taktın mı? Sen tut, ben, ben elimi koyayım, tamam mı?
Tamam. Evet, şu an park sensörümüzü deniyoruz. Bakın. Yok, şu an görmedi Hasan.
Dur. Kendi monitörünü takayım.
Onu görmedi. Evet, görmedi. Evet.
Çalıştıralım.
Evet, park sensörünü, kendi park sensörünü taktık. Çalışıyor şu an. Şu an çalışıyor. Hasan Usta montajı devam ediyor.
Tamam.
Evet, şu an şu an ötüyor. Şu an çalışıyor. Çalışıyor, çalışıyor. Evet, Hasan Usta'yla deneme yapıyoruz. Ve montajımız devam ediyor.
Bakayım arkasından tamamen çık bakayım.
Ha?
Çık çık arkasından. Bu tarafa gel. Görmesin sen.
Hah. Görmüyor, evet. Ama bak şimdi görüyor.
Ötüyor lan. Bak ötmemiz lazım.
Evet. Bak kendi orijinal şeyin park sensörünü taksana.
Hı.
Evet, şu an takıyoruz.
Çık bakayım fıstık.
Evet, Betül'ü de gösteriyoruz şu anda. Fıstık gözüküyor.
Dede baba orada.
Heh.
Evet.
Gel yanıma gel hadi. Baba orada dursun, gel yanıma. Gel. Hadi.
Hadi dedenin yanına git.
Dinleyeceğim.
Şimdi hiç görmedi.
O değil.
Hı?
Hı. Hı. Çalışıyor değil mi? Bak. Çık oradan.
Hı.
Getir şunu. Hı.
Evet, test ediyoruz.
Hangisi? Şimdi oraya dokun bayım.
Hı? Şu an dokunalım bakalım.
Hı. Çek bakayım. Hı.
Evet, şu an sesi duyuyorsunuz. Bip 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 sesini duyuyorsunuz. Zaten bip bip sesi çıkacak.
Hı.
Evet.
Hı. Hangisi?
Hı? Şimdi niye görmedi?
Beti çık bakayım. Çık bakayım Beti. Gel buraya gel.
Evet.
Çık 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 ama gör. Oradan da görüyor.
Yok, şu an hiç görmüyor. Kafa kenar çektik.
Baştan çalıştırma.
Hı? Evet, şu an test ediyoruz ama.
Dur tek tek yapacağım.
Evet, test ettik, ötüyor şu an. Anladın mı? Orijinal kendi parçasını taksak ne olur?
Aynen böyle.
O parçaları taksak. Acaba şey de değil mi, görmüyor?
Evet. Çık bakayım. Çık çık.
Komple
İyi ötüyor değil mi?
Hı? Evet.
Ben de.
Evet. Şimdi Fatih Usta'nın yanına doğru gidiyoruz. Gel Betül. Fatih Usta'dan yanına doğru gidiyoruz. Gel Betül. Fatih Usta ne yapıyor? Ve şu an diğer aracımıza doğru yöneliyoruz. Evet. Fatih Usta Hyundai Accent Era'yı temizliyor. Görüyorsunuz. Bu diğer aracımız. Evet, Fatih Usta'yı görüyorsunuz. Evet. Montajdan gittik. Şimdi Fatih Usta temizlik yapıyor. Fatih Usta ne yapıyorsunuz?
Abi. Dur buraları kes.
Evet, şu anda Hyundai Accent'imizin de içini gösteriyoruz. Bu diğer aracımız. İkinci aracımız görüyorsunuz. Evet. İkinci aracımızı da gösteriyoruz. Ve Fatih Usta burada temizlik yapıyor. Aracımızı da gösteriyoruz. Evet, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Evet. Şöyle daha iyi gösteriyorum size. Evet. Evet, montajımızın yanından ayrıldık. Şimdi aracımız, evet, diğer üçüncü aracımızı da gösteriyoruz. Bu da Fiat Egea. Filomuzun üçüncü aracı. Evet, şu Egea'yı da gösteriyoruz. Bu son model aracımız. Görüyorsunuz. Fiat Egea. Evet, şöyle gösteriyorum size. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.